Sezen Aksu'nun kafasına sıkacağım, dedi. A K P'den ihaleyi kaptı. Kamu kurumları ile yerel yönetimlerin ihaleleri A K P'lilerce paylaşılmaya devam ediyor. Son olarak İstanbul'daki Pendik Belediyesi'nin park yapım ihalesini sanatçı Sezen Aksu hakkındaki suç duyurularının ardından yaptığı açıklamada, kafalarına sıkacağız, ifadeleriyle skandal tehditler savuran A K P'li Erol Bulut'un şirketi aldı. Kamu ihale bülteninde yer alan bilgilere göre, A K P'li Ahmet Cin'in yönetimindeki Pendik Belediyesi, yedi Haziran'da yeni parkların yapımı, mevcut parkların revizyonu ve çevre düzenlemesi yapım işi başlığıyla bir ihale açtı. üç yüz on iki kalem inşaat ile yüz on bir kalem peyzaj işini kapsayan ve açık usulle düzenlenen ihale, Mavi Yeşil Turizm Gıda İnşaat isimli şirkete gitti. Şirket ile A K P'li belediye arasında yirmi Temmuz tarihinde elli yedi milyon dokuz yüz otuz beş bin T L'lik sözleşme imzalandı. Ticaret Sicili gazetesinde yer alan bilgilere göre, söz konusu şirket, Erol Bulut ile Hasan Alas'a ait. Şirketin ortağı Erol Bulut, iki bin on sekiz yılındaki milletvekili seçimlerinde Adalet ve Kalkınma Partisi İstanbul üçüncü Bölgeden milletvekili aday adayı olmuştu. Aynı zamanda on beş Temmuz Gazileri Platformu Başkanı olan Bulut, adaylık için A K P'ye yaptığı başvurunun ardından şunları söylemişti: statükoların bitmesi lazım. Onun için de çift başlı bir sistemden, inşallah reisimizin yöneteceği, vatan sevdalılarının yöneteceği tek başlı bir sisteme geçeceğiz. Kafalarına sıkacağız. Ancak Bulut, en çok Çağlayan Adliyesi önünde sanatçı Sezen Aksu'ya yönelik tehditleriyle hafızalarda. A K P'li Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın isim vermeden Sezen Aksu'yu iki bin on yedi yılındaki bir şarkısında "Binmişiz bir alamete, gidiyoruz kıyamete, selam söyleyin o cahil Havva ile Adem'e" ifadeleri nedeniyle dillerini koparırız diyerek hedef göstermesinin ardından Bulut da Sezen Aksu hakkında suç duyurusunda bulunmuştu. Adalet ve Kalkınma Partisi adayı adayı, on beş Temmuz Gazileri Platformu Başkanı Bulut, Çağlayan Adliyesi önünde yaptığı açıklamada, Sezen Aksu'yu şeytanın yolundan gitmekle itham etmiş ve Müslümanların sinir uçlarının sonuna kadar zorlandığını iddia etmişti. Sabrımız taştı artık. İçişleri Bakanımızın dediği gibi beyinlerine sıkacağız, kafalarına ve inlerinde hepsini ezeceğiz. bir milyarlık ihale almış. Mavi Yeşil Turizm Gıda İnşaat isimli şirkette, Bulut'un ortağı olan isim de tanıdık. Hasan Alas, bir dönem Adalet ve Kalkınma Partisi Eyüp Sultan İlçe Yönetim Kurulu üyesi olmasıyla biliniyor. Şirketin kamu kurumlarından aldığı ihalelerin miktarı ise bu kadarına pes dedirtti. Şirket, son on bir yılda kamu kurumları ile yerel yönetimlerden bir milyar kırk üç milyon dört yüz sekiz bin T L'lik yüz kırk altı ihale aldı. Bu ihaleler arasında A K P'li belediyelerin yoğunluğu dikkat çekerken söz konusu şirketin, Kartal Belediyesi'nin de yüklü ihalelerini aldığı öğrenildi. Şirketin aldığı ihaleler ile tutarları şöyle. A K P'li Pendik Belediyesi'nden iki yüz altmış sekiz milyon sekiz yüz otuz bir bin T L'lik yirmi iki ihale.
A K P'li Eyüp Sultan Belediyesi'nin üç yüz on üç milyon dokuz yüz on dokuz bin Türk Lirası tutarında yirmi yedi ihale. A K P'li Arnavutköy Belediyesi'nden on sekiz milyon altı yüz elli bir bin Türk Lirası değerinde yedi ihale. A K P'li Sultangazi Belediyesi'nden yirmi yedi milyon yüz iki bin T L'lik üç ihale. A K P'li Çekmeköy Belediyesi'nden on dört milyon yedi yüz doksan dokuz bin T L'lik iki ihale. Şirketin hizmet verdiği alanlar ise şöyle sıralanıyor: öğrenci ve personel taşıma, filo araç kiralama, inşaat, temizlik, çöp toplama, gezi ve organizasyon hizmetleri, ikinci el araç satışı. Bu tarz videolar için lütfen Hep Laf kanalına abone olunuz. Lütfen videoyu beğenin ve yorum yazınız, sizlerin yorumlarınıza ihtiyacımız var. İyi günler dileriz.